Biz Tozkoparan'daki hayvanseverler olarak bu akşam burada buluştuk. Kendi aramızda toplantılar yaptık. Buradaki uzun zamandır, geçen seneden beri süren kentsel dönüşüm sürecinde mahallemizdeki hayvanlara, ki burada çok bahçeli alanlarımız olduğu için çok fazla hayvan yaşıyor ve bunlarla ilgili herhangi bir politika izlenmediğinden dolayı biz kendi aramızda bazı maddeler belirledik. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle birincisi, yıkım esnasında, yıkım başlamadan yaklaşık bir saat önce gibi belediyenin ekipleri gerekli ekipmanlarla gelip bizim de burada gönüllüler olarak oluşturduğumuz ekiple birlikte binaların içindeki tüm hayvanların tahliye edilmesi konusunda yardımlarınızı bekliyoruz. Çünkü biz burada her ne kadar hayvansever olarak olsak da, gönüllü olsak da bunları tek başımıza ekipmanımız olmadan profesyonel bir şekilde halledemiyoruz. Bundan dolayı birinci maddemiz yıkımlardan önce belediyeden, veterinerlik ekibinden profesyonel bir ekibin gelmesi ve bize bu hayvanların tahliye konusunda yardımda bulunmaları. Daha sonra burada belirlenen geçici barınma alanlarında, bunun için biz TOBİ'nin bahçesini düşündük. TOBİ'nin bahçesi gibi geçici bir alanda bu hayvanlara yıkım esnasında bölgeden uzak tutulmaları için burada geçici bir alan sağlanması. Daha sonrasında ise bütün yıkımlar bittikten sonra, ki peyderpey oluyor bu yıkımlar. Mesela 4 binanın, 5 binanın yıkımı bittikten sonra oluşan molozların toplanması esnasında da molozların arasında kalan bu boşluklara hayvanlar, özellikle yavrulu kediler ya da köpekler sığınıyorlar. Ki martı yavruları vesaire bile bulduk, kuş yavruları bile bulduk. Molozların taşınması esnasında da gene belediye ekiplerinin gelerek bu toplanma esnasında bu durumu kolaçan etmeleri ve onların düzgün bir şekilde tahliye edilmesi, molozların altında da herhangi bir hayvanın canına kıyılmaması adına yardımlarınızı bekliyoruz. Başından beri biz kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Fakat tabii ki yeterli olamadık bu konuda. Ondan dolayı profesyonel yardım bekliyoruz bu konuda. Çünkü burada yaşayan hayvanlar da bir can taşıyor. Bu konuda desteğinizi, yardımınızı bekliyoruz.